Merhaba sevgili arkadaşlar. Ay çok karnım acıktı, bir dakika. Ne yesem ne yesem. Ama ben böyle hayal etmemiştim. Gelsin sandviçim. Az kaldı ellerimi yiyordum ha. Siz hiç koşan cep telefonu gördünüz mü? Gelsin oyunumuz.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Mobil Run oynayacağız. Yani bir cep telefonuyla koşup koşup etraftakileri dörleyeceğiz, toplayacağız. Ve oyunumuz başlıyor. Ve işte Ve işte telefonumuzla gezmeye başladık. Daha doğrusu koşmaya başladık. Tırmıkları geçiyoruz. Geç geç geç. Sarı oktan aşağı geçiyoruz. Hayır hayır. Sarı oka dokunmuyoruz. Ve yeşilleri topluyoruz. Bakalım neler toplayacağız. Topla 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 topla. Ne kadar gidiyoruz? altı yüz metre gitmişiz. Sıra geldi ikinci level'a. Şimdi yolculuğumuza başladık arkadaşlar. Harita aldık. Biliyorsunuz haritanın amblemi. Eyvah, nasıl geçeceğiz buradan? Galiba zıplayacaktık. Tüh. Ve play tuşuna bastık arkadaşlar. Sarı oku aldık. Yürüyoruz. Eyvah, tırmıklar gene var orada. Zıpla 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 zıpla. Evet, bu sefer zıplamayı başardık. Uçuş moduna geçmesi bildik. Tırmık var. Geç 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 testereyi. Şimdi ve bakalım neler toplayacağız. Üçüncü level'a geldik. Bir tarafta telefondaki kişiler, bir tarafta da bir tarafta da müzik işareti var arkadaşlar. Ve başlıyoruz. Play tuşuna bastık. Ama bu bölümde galiba saati almamız gerekiyor. Testerelerin kenarından kenarından kaç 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 kaç. Uçuş moduna geldik. Allah'ım ne engeller var burada böyle. Geçiyoruz. Havai fişeklerle bizi karşıladılar yalnız. dokuz yüz otuz metre mi? Dördüncü level'da bir tane uçak işareti çıktı arkadaşlar. Ve yine koşmaya başlıyoruz. Uçak resmini aldık. Geç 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 kenara kenara kenara. Hayır hayır hayır. Ve uçtuk gördüğünüz gibi. Sarı oktan yukarı yukarı yukarı. Maalesef cep telefonumuz yerle bir arkadaşlar. Bir tarafta galeri işareti var, bir tarafta müzik işareti var arkadaşlar. Ve koşuşturmaya başlıyoruz. Bir tarafta müzik işareti, bir tarafta da hayalet işareti var arkadaşlar. Ve koşturmaya başlıyoruz. Uçak işaretini almamız gerekiyor. Onu aldık. Yavaşça ilerle ilerle, biraz çabuk ol yalnız. Uçtuk. Testereleri açtık gördüğünüz gibi. Şimdi sarı oku alıyoruz ve sarı oka basıyoruz. Bir kez daha bastık. İşte gördüğünüz gibi geçtik testereleri.
Havai fişeklerle karşılaşıyoruz. Bakalım şimdi ne olacak? yedi yüz yirmi metre. E beşinci level'a gelmeye hak kazandık. Bir tarafta yıldırım işareti, bir tarafta yıldırım işareti, bir tarafta hayalet işareti. Ve koşuşturmaya başlıyoruz. Durmak yok arkadaşlar. Hayat koşuşturmaktan ibaret. Saatimizi aldık. Devam ediyoruz. Uçağı aldık. Of, çok fena bunlar. Saate basarak onu yavaşlattırdık gördüğünüz gibi. Şimdi dikenlere geçiyoruz. Onu geçerken uçuşa basmamız gerekiyor. Uçtuk. Evet, ondan da uçtuk. Ve tabii konfetilerle karşılaştık. bin on metre gitmişiz arkadaşlar. altıncı level'da dört tane ok bizi karşılıyor. Bakalım buradaki engelleri aşabilecek miyiz? Ve koşuşturmaya yine başladık. dört tane oku aldık. Devam ediyoruz. Bu dört tane oka mı basacağız yoksa? Engelleri aştık gördüğünüz gibi. Şimdi harita işaretini aldık. Dikenler var. Geç geç geç. Eyvah, şimdi tırpanlar var. Geç geç, sağ yap sağ yap. Evet, aynen doğru gidiyoruz. Ve konfetiler bizim oldu. Acaba kaç metre gideceğiz? yedi yüz seksen metre gitmişiz. Ve tekrar oyunumuza başladık. Saati aldık arkadaşlar. Çünkü saatte bu pervaneyi evet durduruyoruz. Keşke zamanında bazen durdurabilsek. Şimdi roket işaretini aldık. Çünkü bu tırpanlardan geçerken evet işte rokete ihtiyacımız vardı. Tabii ki konfetiler bizim oldu. Acaba kaç metre gideceğiz şimdi? Uç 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 uç. Pembeyi de geçtik. bin doksan metre hiç fena değil. Bir dakika ya, çok mu sıcak oldu? Bir tane içecek alsam hiç fena olmaz. Buz gibi bir limonata. Vallahi annenizin yaptığından şaşmayın. Mis gibi olur, mis mis. Evet, oyunumuza büyük bir ciddiyetle devam ediyoruz. Bir tarafımızda fotoğraf resmi var ve oku alıyoruz. Oku al al al. Eyvah, tırpanlar geldi gene. Ben bu tırpanlardan çok korkuyorum. Zıpla zıpla zıpla. Ok geldi gene. Dört tane birden. Aa, küçüldük gördünüz mü birdenbire? Harita işaretini aldık ama küçücük bir telefonla devam ediyoruz derken yerle yeksan olduk arkadaşlar. E tekrar başlıyoruz. Ne yapalım artık? Sarı okumuzu aldık. Tırpanlardan atlarken evet zıpladık. Bir daha zıplıyoruz. Evet, çok güzel. Şimdi yeşil oklarımızı aldık. Testereleri geçtik. Şimdi harita işaretini aldık ve tekrar zıpladık. Bütün bariyerleri geçtik gördüğünüz gibi. Güzel, tam bin metreye ulaşmışız. İki yanında müzik işaretiyle level'ımıza devam ediyoruz. Başladık koşuşturmaya. Fotoğraf işaretini aldık. Fotoğraf makinesinin işaretini yani. Eyvah! Şimdi testereleri geçtik. Uçak işaretini aldık.
Her ne kadar hızımızı kazansak da bir sürü tırpan olduğu için güm diye kafayı çarptık arkadaşlar. Ve oyunumuza tekrar başladık. Fotoğraf işaretini aldık. Geç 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 kenardan kenardan. Tırpanlar geliyor. Testereler daha doğrusu. Ve roket işaretini aldık. Ama şimdi dikenlerden hızlıca geçtik gördüğünüz gibi. Başardık. Bakalım kaç metreye düşeceğiz. Devam ediyoruz. Yeşil yollardan ala ala sağdan. sekiz yüz doksan metre gitmişiz. Başlıyoruz oynamaya. Cep telefonumuz sakin sakin gidiyor arkadaşlar. Soldan soldan uçağı aldık ve zıpladık gördüğünüz gibi. Eyvah tırpanlar. Eyvah. Tabii ki biliyordum böyle olacağını. Çünkü çok hızlı gitmiştik. onuncu level'a devam ediyoruz arkadaşlar. Uçak modunu aldık. Devam ediyoruz. Ve uçtuk gördüğünüz gibi. Tırpanları, yani daha doğrusu testereleri geçtik. Şimdi fotoğraf makinesini aldık. Gördüğünüz gibi fotoğraf çekilirken öyle duruyorlar arkadaşlar. Bir kez daha çektik ve geçtik geçtik. Yeşile geldik şimdi. Tabii ki konfetilerle karşılandık. Bakalım ne kadar gideceğiz. Hızlandık, bayağı bir hızlandık.
Bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Bir dakika, kanalımıza abone oldunuz mu? Like attınız mı? E bir de güzel yorum yaparsanız benden iyisi yok demektir. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Yok doymadım, ben bir şeyler daha yiyeceğim.